Bir sabah uyanıyorsun ve artık o hit şarkıların altında gördüğün isimler Drake, The Weeknd ve Sezen Aksu değil. Artık müzik bir algoritmanın satır aralarından, bir yapay zekanın kodlarından çıkıyor. Sözleri, melodisi, hatta sesi bile bir insana ait değil. Bugün yapay zeka müzik sektörünü bitirebilir mi ve gerçekten korkmalı mıyız? Tam da bu konunun en dibine iniyoruz. Bir zamanlar notalar insanlarındı. Bir piyanonun başında titreyen parmaklar, boğazı düğümlenmiş bir vokalist, hatta kırık kalbiyle söz yazan bir müzisyen. Ama artık parmaklar yok, kalpler de. Çünkü artık müzik makinelere geçti. Bugün birkaç tuşla oluşturulabilen şarkılar var. Ve bu şarkılar sadece basit beatler değil, Grammy'ye aday olacak kadar iyi, TikTok'ta viral olacak kadar güçlü, radyolarda dönecek kadar kusursuz. Suno, Udio, Soundraw gibi platformlar artık bir fikir değil, bir endüstri olmuş durumda. Ve her yeni gün daha iyi öğreniyorlar. Şimdi düşün, bir şarkı var, çok sevdin, dinliyorsun. Ama onun yazarı yok, bestecisi yok, sözlerini yazan kimse yok. Hatta sesi bile bir insana ait değil. Peki bu durumda telif kime ait olacak? Algoritmaya mı? O algoritmayı geliştiren şirkete mi? Yoksa sadece kullanıcı olan bir kişiye mi? Yapay zeka ile oluşturulan birçok şarkılar birçok müzisyenin elinden mesleğini alıyor. Artık ne sesin gerekiyor, ne enstrüman çalabiliyor olman, ne de duygu taşıman. Bunların hepsini yapay zeka simüle ediyor. Hatta insan duygularını analiz edip hissedilecek şekilde tasarlıyor. Ve daha ürkütücüsü, bu sistemler artık kendilerini de eğitiyor. Yani daha az insan, daha çok algoritma. Günümüze bugün geldiğimizde, yani iki bin yirmi beşe ve geleceğe doğru gittiğimizde bir düşünelim. Bazı küçük yapay zeka platformları binlerce bağımsız sanatçının yerini almaya başlıyor. Sene iki bin yirmi beş. iki bin otuza gittiğimizde belki de bazı müzik listelerinin yüzde altmışı yapay zeka üretimi. iki bin kırkta ise konserler hologram, seyirciler coşkulu ama sahnedeki bir insan değil. Belki bir gün çocuklara müzik dersi verilmeyecek. Nota bilmek gereksiz bir yetenek, ses eğitimi nostaljik bir merak olarak kalacak.
Ve belki de ilk şarkıları insanların yazdığı tamamen unutulacak. Zamanla müzikle insan arasındaki ilişki belki de yok olacak. Müzikle insan arasında bir bağ olduğu gerçeği eski uygarlıkların mitolojileri kadar uzak ve o kadar ki geleceğin bir çocuğuna bir zamanlar insanlar şarkı söylerdi dediğimizde bunu anlamakta zorlanacak. Çünkü artık müziği makineler üretiyor. Makineler söylüyor, makineler dinleyici alışkanlıklarına göre analiz edip yeniden şekillendiriyor. İnsan sesi sadece bir simülasyon veri seti olacak ve o zaman geldiğinde belki de müzik ile insan akıllarda özdeşleşmeyecek bile. Müzik evrende insana ait olan son duygusal alanlardan biriydi belki de. Ama o da şimdi algoritmaların soğuk zekasına teslim oldu. Bugün SoundCloud'da paylaşılan binlerce şarkı var. Spotify yapay zekayı ne kadar desteklemese de internette gezindiğimiz birçok şarkı aslında bir yapay zeka üretimi olabilir. Sanat insanın ruhudur derlerdi. Ama eğer ruh da simüle edilebiliyorsa, eğer bir yapay zeka seni ağlatabiliyorsa o zaman gerçek sanatçı kim? Belki birkaç yıl içinde şöyle soracağız. Bu şarkı kimin? Ve cevap şu olacak. Hiç kimsenin.
An ocean with all kinds of birds flying round its head. My hand on the surface.
I see you all around me. You haunt every single dream. I feel you right beside me. Don't do that to me when I close my eyes. Creativity isn't just a spark. It's the quiet act of gathering first idea. Craft is what carries it forward. The fun go. Look at the monkeys swinging high. Nor despair. Heat surrounds, but he won't stall. The bravest one.
Rushing, but I'm dog crying all the time. Well, you ain't never caught a rabbit. All my dreams fulfilled.